İyi akşamlar Gülben.
İyi akşamlar, iyi yayınlar. Nasılsınız?
Gayet iyiyiz.
İyi, sen nasılsın?
Ram ram di ra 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 ram, da ri ra ram da ri ra ram, daram dararam, da ri ra ram, da ri ra ram, da ri ra ram, daram dararam. Fettah'ımın yalnızlığı <laughs> hem ona hem bana e, gerçekten ışıklı bir yol açtı. Kenan, yeni programın hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Oyuncu güzel kızlarımıza, güzel arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Çok mersi.
Fettah, ya listede ilk başta beni saymadın, önemli değil, sonra konuşuruz onu ama.
Sıraya koydum.
<laughs> İyi yaptın, yolun açık olsun.
Tarih, tarih sırası.
Yok canım, yerin senin yerin ayrı, onda bana söyledi içeride ama burada şimdi.
Tabii.
Ha, tamam, bana da söylüyor ara sıra kulağıma. <laughs>
Sen nasılsın? Nerelerdesin? Görünmüyorsun. Kendi inzivayı mı aldın? Ne yaptın?
Biraz görünmemek iyidir bizim meslekte. Sen de bilirsin bunun böyle olduğunu. Biraz görünmek, biraz görünmemek uzun süreli yatırımları getiriyor bence.
Doğru.
E, doğru bir görünmeme süreci. Hem e, kendimle olduğum, hem iyi bir repertuar hazırladığım, hem de biraz dışarıdan bakabiliyor insan çok ortada olmadığı zaman.
Tabii.
Bunu hepimizin yapması gerekiyor. E, Fettah için aradım. E, yolu çok açıktı Fettah'ın zaten. İlk Yalnızlık klibinde galiba onu kameranın önüne, e, sahnede e, dediği gibi gitarla bize eşlik ederken o zaten hep e, gitarının starıydı, işinin starıydı ve zaten hep öndeydi ama ben ona şimdi Fettah deyip sahneyi verip e, iki adım gerisinde durduğum zaman e, bu günleri biliyordum e, ve şimdi o günleri yaşıyoruz.
Evet.
Müthiş bir ses Fettah, gerçekten çok az yakalanabilecek kalbimizin sesi, çok gerçek bir ses. Hazineyle e, kendi yolunu çizdi ve kendi kanatlarıyla uçmaya başladı. Hiç kimseye ihtiyacı olmadan. E, bu ses zaten onu e, çok hak ediyordu. Bence olması gerektiği yerde. E, yine bana ve diğer sanatçı arkadaşlarımla şarkı paylaşımlarını devam ediyor. E, çok gururlanıyorum, çok mutlu oluyorum onu gördüğüm zaman. Böyle her türlü de boynuna sarılmak istiyorum ama paylaştığımız, geçirdiğimiz yıllar var çünkü. Yolu açık olsun.
Hakikaten boynuna sarılacak gibi bir adam ya, böyle sempatik bir adam yani, kaprisi
Çok teşekkür ederim.
E, gerçekten ama işin mutfağından gelmek öyle bir şey ya Kenan, hani e, arkada olup sonra öne geçmek.
yok. Bu kadar güzel şarkılar yapmış. Evet.
E, hep hep söylerim hani oyunculukta da hani figüranlıkla başlamak, e, sette işçi olarak başlamak, o set yemeğinin keyfine varmak, kendine özel yemek getirtmemek her zaman o işçi ruhunu, işinin emekçi ruhunu işine yansıtan şeylerdir.
Doğru. Doğru.
E, biz de öyleydik hani Fettah'la, aynı kaptan yemeğimizi yedik. Aynı setlerde bazen üzüldük, bazen yorulduk, bazen çok uzun yollar gittik geldik, uykusuz e, canımız çıktı.
Doğru.
Sahneye verilen emek ve şarkıya verilen emek mutlaka insana e, geri dönüyor. Fettah'ın e, benimle en büyük ortak noktamız bizim onunla. Hiç armut piş ağzıma düş yaşamadık biz, yaşamayız. Canımız çıktı tuttuğumuzu kopartmak için.
Evet.
O da çok uzun yıllarını verdi dediği gibi, çok da hak etti.
E, o yüzden gerçekten gururlanıyorum yalnızlıkla ve şimdi okuduğu bütün şarkılarla, o e, eski şarkılarını topladığı albümü büyük bir zevkle dinliyorum.
Evet.
E, ticari e, amaçla şarkı yapmamak Fettah'ın en önemli özelliklerinden biri bence.
Çok teşekkür ederim.
Hani bomba bu, bu yılı yıkar bu falan diye şey <laughs> hiçbir şarkısı olmaz e, Fettah'ın, Allah korusun.
Doğru.
Ne bomba yapar ne de bu yılı yıkmak için yapar. E, güzel şarkı yapar. Şarkı akar yolunu bulur zaten. E, bu alışverişleri seviyorum ben çünkü kalbe dokun, yani Kayahan'ın lafı gibi yolu sevgiden geçen e, e, herkesle bir gün bir yerde buluşuruz. E, Fettah'ın şarkılarının yolu sevgiden geçer, paradan geçmez ve ticari şeyden geçmez. Yani bedava veriyor anlamına gelmesin tabii de. <laughs>
altı yedi bin dolardan başlıyormuş. Onları konuşacağız senden sonra.
e, başlasın çünkü şarkısının ekmeğini yedirir Fettah.
Doğru, doğru. Senin bu vefa tarafını da çok seviyorum.
Eyvallah ya. Çok teşekkür ederim.
Biraz da Fettah konuşsun. Çok sahip çıkıyorsun böyle arkadaşlarına, dostlarına.
Çok teşekkür ederim.
O anlamda teşekkür ediyorum sana.
Ya bi- biz e, yani bizim de bir takım dönüm noktalarımız, işte az önce konuştuğum gibi hani e, Gülben Ergen Yalnızlık şarkısı benim de hayatımda birçok şeyi değiştirmiştir. E, değiştirdiği en basit bir, bir şey söyleyebilirim. E, bir açık hava konserinde e, biz beraber okuduk şarkıyı. Sonra e, ben orada e, o beş bin kişiye hiç şarkı söylememiştim.
Evet.
beş bin kişiye şarkı söyleyince e, galiba bu işi artık yapmam gerekiyor dedim. Çünkü o duygu çok özel bir duyguydu.
Evet.
Yani sağ olsunlar her zaman e, benimle alakalı her şeyi yaptılar.
Destekledim.
Çok teşekkür ediyorum. E, benim için çok değerlidir yani. Biz yani yol arkadaşlığı denirse uzun yıllar zaten birlikte çalıştık. İnşallah hayat boyu çalışırız.
İnşallah. Peki.
Kesinlikle, kesinlikle. Öpüyorum yanaklarınızdan. Kenan, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler. Sağ ol. Teşekkürler Gülben'ciğim.
Oyuncu arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
İyi yayınlar diliyorum. Fettah, öpüyorum.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.
Evet, kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra devam edeceğiz efendim.